Biraz da salonda çalışayım dedim. Hogwarts'ı editleyeceğim. Bir de kendime minik bir ödül gibi olsun istedim ve kahve sipariş ettim. Herkese günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün tüm gün evdeyim. Temizlik yapacağım. Ondan sonra etrafı toparlayacağım vesaire. Ee, tamamen evde olduğum, çalıştığım, ondan sonra temizlik falan yaptığım, düzenleme yaptığım bir vlog olacak. Haydi gün başlasın. Ve evet, o sırada editi bitirdim. Şimdi render'a koyacağım. Çünkü iki K görüntü kalitesinde render aldığımdan dolayı sizlere daha kaliteli videolar sunabilmek için. Render biraz uzun sürecek. Muhtemelen bir saati geçkin render alacak. O sırada ben yemek pişirmeyi planlıyorum. Etrafı falan toparlamayı planlıyorum. Çünkü çok fazla bir şey yapamadım. Bayağı uzun sürdü edit. Ee, güzel bir edit yapabilmek için bayağı çaba harcadım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz.
Evet, tahmin ettiğim gibi yaklaşık bir saat kadar render alacağım diye tahminen söylüyor canım Mac. Evet. Ya bir sürü kargom geldi aslında. Her videonun sonunda açmaya çalışıyorum. Bu sefer de videonun sonunda değil de ortasında açacağım tabii ama böyle bir mop aldım. Normalde evde Vileda var ama e, Vileda aşırı hantal bir şey. Ve ufacık böyle hani bir yer kirlendiğinde hemen su hazırlayıp e, temizlemek için çok pratik değil. Bunun böyle bir su doldurma haznesi var. Ve elinizle püskürtebiliyorsunuz. Bayağı hoşuma gitti. Beraber deneyelim ve görelim. Kullanışlı mı değil mi? Bu üst kısmı şurasında böyle bir mandalı var. Buradan haznesinden su göndermenizi sağlıyor zaten. Burası hazne kısmı.
Kullanma kılavuzu ama hiçbir zaman biliyorsunuz kullanma kılavuzları okunmak için değil. Bir sıkıntı yaşarsak okuyoruz çoğunlukla. Böyle bir mopu var. Hmm, bayağı yumuşak. Şuradaki cırcırtlara yapışıyor sanırım. Evet, cırtlarına yapıştırdım. Ya kolay sökülüyor. Zaten temizlerken çıkmasın da yeterli. Şurasında zaten bir pin kısmı var. Oturduğunu oradan anlayacağız. Heh. Denenmiş galiba, içinden bir tık su çıkıyor. Heh. Ya kalite kontrol aşamasında denedikleri için çıkıyor. Yani insan, çoğu insan şey diyor. Çoğu insanlar şey diyor, hani kullanılmış ürün göndermişsiniz falan diyorlar ama hayır arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Evet. Ve patili pijama altımla <laughs> bayağı tarzım. Ev kombini arkadaşlar. Evet. Güzel oldu. Çok çok pratik bir şey olduğuna eminim. Yedek moplarını bulmak da çok kolay. Hani şey değil, sıkıntılı değil. Harika. Deneyelim bakalım. Haznesini doldurup geleyim. İçine biraz da e, parke için Pronto'dan koydum. Biraz çalkaladım. Öyle kullanmayı planlıyorum. Evet. Hazırım.
Kerevizli sebze yemeği, sade bir tavuk sote ve domatesli kalpli makarna. Hem yoğurt hem salata. Valla artık e, diyetisyen öyle diyormuş.
Diyetisyenim böyle diyor.
Peki. Yani ben hem yoğurt hem salata yemem mesela. Yoğurt yediysem salata yemem. Salata yiyorsam da yoğurt yemem. Değişik. Bence tavuk sote böyle de güzel oluyor. Oldukça sade.
Evet.
Kekiğin ve soğanın böyle tadı var. Kek yapıyoruz.
Evet, artık temizliğe, ev temizliğine girişildi mi mutlaka bir nevresim takımı değiştirme olayımız olur. <laughs> Nevresim takımını Yataş'tan almıştım. Bu da bayağı güzel. Şimdi serince daha net göreceksiniz. Bu arada dokusu bayağı güzel. Yastıkları da böyle. Açık renk. Öncekiler bayağı lacivert de onu Ikea'dan almıştık. Biraz da açık renk kullanalım.
Nasılsınız efendim?
İyiyim. Yani şu an var ya, sabahtan beridir bir edit yaparken oturdum. Bir de şu an oturuyorum. O kadar söyleyeyim.
Zor bu meslek, zor. Kolay değil.
Asıl mesleğimiz bu da değil.
Peki şu an ne yapıyorsunuz?
Şu an, şu an yaptığım şeyi söylemek istemiyorum. Şu an YouTube istatistikleri üstünde bazı şeylere bakıyorum.
Şu an ekranımda bir dolu grafik, YouTube içerikleriyle alakalı izlenmeler, görüntülenmeler. Şu an bunlara bakıyor. İşin bir de bu boyutu var.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bugün on dört Aralık ve ben her gün video attım.
Şöyle.
İnanın hiç kolay bir şey değil bu arada. Yani videolar böyle yirmi altı dakika, on beş dakika, yirmi beş, yirmi. Yani hani bir tanesi bir saat falan. Ama o daha önce çektiğim videoydu.
Bir de masa üstünü görebilir miyiz? Sadece son videonun dağınıklığı böyle.
Bu sadece Hogwarts'ın, e, dağınıklığı. Tabii her gün böyle bir dağınıklık oluyor. Ondan sonra tamamen masaüstü yedekleniyor ve ertesi güne temiz bir sayfa açılıyor. Çünkü deadlock yaşamak istemeyiz, değil mi?
Ölümcül kilitlenme. Hemen çevirisini de yapayım. Ya bu e, terimi artık bilmeyenler için araştırabilirsiniz arkadaşlar. Ölümcül kilitlenme nedir diye. Ya bu biraz e, bir Android telefon esprisi vardır ya. Yer kalmadı. iki yüz megabaytlık bir dosyayı silmek zorundasın. Gidersin bir tane dosyayı silersin iki yüz megabaytlık. Sonra der ki silmek için yerin yok. Ölümcül kilitlenme bu. Ve ben bunu yaşadım.